Kimse şu soruyu sormuyor. Niçin tapınak kurulmak isteniyor? Niçin Allah korusun Mescid-i Aksa yıkılmak isteniyor? Bu soru yok. Tarihçiyi anlatıyorlar. Eyvallah. Peki niçin bunun peşindeler? Tevrat diyor ki İsrail devleti kurulduğu an 74 yıl sonra eğer tapınağı yapmazsanız 2022'ye tekamül ediyor. İsrail devleti yıkılacaktır. 2022. Tapınak yapıldıktan sonra İsrail devleti yok olacak. Ne olacak? Büyük İsrail kurulacak. Büyük İsrail arz-ı mevuttur. Yani Dicle'den Fırat, Türkiye dışında şu an ayakta durmaya çalışan ve onlara söz söyleyen kimse kalmadı. İnşallah bir uyanış olacak. İşte burada her Müslüman için imtihan başlıyor. Bizde yeis olmaz. Yani biz bu korku pandemisinde pes mi edeceğiz? Yoksa iman nurumuzla, ilim nurumuzla kıyam mı edeceğiz? Şimdi bütün bu imtihanları vermemiz için imanımızın ihlaslı olması lazım ve bizi ayağa kaldıracak kadar Allah'a teslim olmamız lazım. Mescid-i Aksa'nın o kadar sırrı var ki, metafizik sırrı. Mescid-i Aksa'da olanları tarihsel süreçten bakarsanız anlayamazsınız. Bu da yazıyor. Bakın Osmanlı arşivlerinde Süleyman Tapınağı ile ilgili o kadar belge var. Hadi açın, okuyalım. Bu insanların, tapınakçıların diyelim, Mescid-i Aksa'yı yıkma isteğinin asıl nedeni Mescid-i Aksa o alandır. Muallak Kayası'dır. Muallak Kayası olmadan tapınaklarını yapamazlar. Mesela Dante'nin Cehennemini okusunlar. Ne kadar yıl önce? Açık açık yazar bütün bunları. Muallak Kayası gökyüzünün ve yeryüzünün buluştuğu noktadır. Yer altının yeryüzünde buluştuğu noktadır. Şimdi Peygamber Efendimizin miracı Muallak Kayası üzerinde olmuş. Hedefim, amacım şu kitaplarda. Bizim için tevhid akılla kalbin birlikteliğidir. Yani aklın bilgisini tek başına alırsak akıl şaşar. Akıl çünkü akıl oyunları yapar. Kalp şaşmaz. Kalbin aşk halini, yani kalp bizim vahyin ana yurdudur. Kalbin aşk haliyle aklın bilimsel ilerleyişini bir araya getirmezsek eğer eksik kalıyor bilgi. Bakın bir uyandıracağız. Yeni bir dil lazım. İşte bugün yeni bir dil lazım. Olan bitene bugünden bakmak lazım. Ama en önemlisi Kur'an'a bugünden bakmak lazım. Kur'an'a bugünden bakarsak göreceksiniz ki Kur'an'da bugünden bakıldığı zaman o kadar çok işaret var ki her anlamda. Şimdi o zaman ne yapacağız? Toprağa sahip çıkacağız.
Bıkmadan, usanmadan okuyacağız. Takva sahibi olmaya çalışacağız. Allah'a teslim olacağız. Ama son ana kadar kıyamet kopacağını bilsek elimizdeki fidanı toprağa ekeceğiz.